Merhaba arkadaşlar, tekrardan Fizik Evim YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, sıhhatiniz iyi durumdadır. 10. sınıf müfredatımıza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün 5. ders ivmeli hareketin düzgün yavaşlayan hareket kısmıyla sizlerleyim. En son düzgün hızlanan hareketi işleyip soru çözümü yapmıştık. Şimdi de yavaşlayan hareketi göreceğiz ve ivmeli hareketi noktalamış olacağız. En azından doğrusal hareket kısmını bundan sonra da atışlara başlayacağız. Ben Rıdvan hocanız, fizik adına en doğru, en doyurucu kanalda olduğunuzu tekrardan sizlere hatırlatmak istiyorum. Abone değilseniz abone olup beğenip yorum yaparsanız, videoya hype atarsanız bu zat-ı muhteremi çok mutlu edersiniz. Ben hazırım, sizler de hazırsanız o zaman hadi gel şimdi seninle videoya başlayalım. Evet, konumuz düzgün yavaşlayan doğrusal hareket. Arkadaşlar birincisi sabit hızlı hareketti. İkincisi düzgün hızlanan hareketti. Üçüncüsüne de bu şekilde düzgün yavaşlayan doğrusal hareket ismini verdim. Peki düzgün kelimesi ne anlama geliyordu? Eşit miktarda olduğu anlamına geliyor. Ney eşit miktarda? Yavaşlamalar. Mesela yavaşladığı için arabanın hızı azalacak ya, her bir saniyede eşit miktarda azalacak. İşte her bir zaman aralığında eşit miktarda cismin hızı azalıyorsa biz buna düzgün yavaşlayan hareket diyeceğiz. Şimdi eşit miktarda yavaşlıyor dedik. Mesela hep beşer beşer yavaşlıyor. Hep beşer beşer yavaşlarsa o zaman ivme ne olur? İvme 5 olur. Çünkü ivme hız değişimiydi. Ben hep hızım beşer beşer değişiyorsa o zaman benim ivmem 5'tir ve değeri sabittir. İvmemiz sabittir arkadaşlar. Düzgün hızlanan harekette de ivme sabittir. Düzgün yavaşlayan harekette de ivme sabittir. Bakın sıfırdır demiyorum. Sıfır demek hiç yok demek. İvmenin sıfır olduğu hareket türü sabit hızlı hareketti. Düzgün hızlananda ve düzgün yavaşlayanda hızlanma ve yavaşlama miktarları hep aynı miktarda olduğu için ivmemiz sabittir. Ve arkadaşlar yavaşlayan harekette hız vektörü ile ivme vektörü zıt yönlüdür. İnanılmaz önemli bir bilgidir. Yorum sorularında karşınıza çok getirecekler. Dikkat ederseniz bir önceki konuda düzgün hızlanan harekette hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüydü. Ama yavaşlayan harekette zıt yönlüdür. Hocam ne demek zıt yönlü? Hız pozitif yönde yavaşlıyorsa ivme negatif gelir. Eğer hız negatif yönde yavaşlıyorsa ivme pozitif gelir. Hocam ispatını yapın, benim hiç kafama yatmadı bu. Hemen yapalım. Mesela ilk hız kaç olsun? 50 olsun. Son hız kaç olsun? 40 olsun. Mesela şu anda 50'den 40'a yavaşladı değil mi? Peki hangi yönde yavaşladı? Hız artıydı, yine artı. Artı yönde yavaşladı değil mi? Artı 50'den artı 40'a düştü. Hız artı yönde yavaşladı. Peki hız artı yönde yavaşladıysa ivmenin negatif gelmesi lazım. Peki ivme negatif mi? İvme için ne yapıyorduk? Son hızdan ilk hızı çıkarıp zamana bölüyorduk. Sen burada son hızdan ilk hızı çıkarırsan 40'tan 50'yi çıkarman lazım. Sonra da zamana böleceksin. 40'tan 50'yi çıkarırsan burası negatif yapar. Negatif bir sayıyı bölerseniz sonuç negatif çıkar. Yani ivme negatif geldi bak. Çünkü pay kısmı eksi 10. Eksi 10'u zamana böleceğim. Atıyorum zaman 2 olsun. Eksi 10'u 2'ye böl, eksi 5 yaptı. Yani ne olmuş oldu bak? Hız pozitif yönde yavaşlarken ivme negatif geldi. Demek ki yavaşlayan harekette hız vektörüyle ivme vektörü zıt yönlüdür. Ama hızlanıyorsa hız vektörüyle ivme vektörü aynı yönlüdür. Peki yavaşlayan harekete ait yine 3 tane grafiğimiz var. Hız zaman, ivme zaman ve konum zaman. Hız zaman grafiğimiz nasıl olacak? Bak hızım artı V iken ne yaptım? Yavaşladım, yavaşladım, yavaşladım. Nihayetinde sıfır oldum. Dolayısıyla hızım pozitif bölgede yavaşladığı için buna artı yönde yavaşlayan hareket diyeceğim. Burada ise hızım eksi V, yavaşladım, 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 sıfıra geldim. Bakın eksilik yön belirtiyor. Eksi yönde yavaşlayarak sıfıra geldim. Yani yavaşlayan harekette aslında ne yaptım? Sıfıra yaklaştım. Eğer bir cismin hızı sıfıra yaklaşıyorsa o yavaşlayan hareket yapar. Eğer bir cismin hızı sıfırdan uzaklaşıyorsa o cisim hızlanan hareket yapar. Hız pozitifse artı yönde yavaşlıyorum. Hız negatifse eksi yönde yavaşlıyorum. Yine arkadaşlar hız zaman grafiğinde alan alırsanız neyi buluyorsunuz? Bir önceki videoda defalarca söyledim. Bu grafiğin alanı bize yer değiştirmeyi veriyordu. Çünkü hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Bu grafiğin eğimi ise neyi veriyordu? Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi veriyordu. Bunları geçen dersimizde söylemiştik. Hatta bir not vermiştik. Soldan sağa giderken eğim alıyorduk. Sağdan sola giderken de alan alıyorduk. Hatta tekrardan göstereyim bak. Konum zaman grafiğinin eğimi hızı veriyor. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi veriyordu. Soldan sağa giderken eğim alıyorduk. Sağdan sola giderken de alan alıyorduk. İvme zaman grafiğinin alanı hız değişimini veriyordu. Hız zaman grafiğinin altında kalan alanda yer değiştirmeyi veriyordu. Bunları daha önceki videolarda anlattık arkadaşlar. Peki gelelim ivme zaman grafiğine. İvmemize ne dedik? Sabit dedik. O yüzden ivmeyi sabit çiziyoruz. Yalnız burada şuna dikkat edin. Eğer benim ivmem artıysa eksi yönde yavaşlayan hareket yapıyorum. Eğer benim ivmem eksi ise artı yönde yavaşlayan hareket yapıyorum. Neden hocam? Çünkü hız vektörü ile ivme vektörü zıt yönlüdür demedik mi? Ben artı yönde yavaşlıyorsam ivmem negatif gelir. Eğer ben eksi yönde yavaşlıyorsam ivmem pozitif gelir. Ve ivme zaman grafiğinde alan alırsanız bak şuranın alanı size hız değişimini verir. Daha önce de söylediğimiz gibi alan eşittir hız değişimi. Peki geliyorum konum zaman grafiğine. Yavaşlayan harekette arkadaşlar hızımız sürekli azaldığı için her bir saniyede bir öncekine göre daha az yol alırız. O yüzden bizim eğimimiz giderek azalan bir grafik olur. Ve bakın giderek azalan bir eğimim var. Yukarıya doğru gittiğim için artı yönde yavaşlıyorum.
Eğer aşağıya doğru gidiyorsam da şu anki gibi eksi yönde yavaşlıyorum. Dikkat edin arkadaşlar, hızlanan hareketi şöyle çizmiştik. Hızlanan harekette şöyle, buna genç K demiştik. Bu artı yönde hızlanan, bu da eksi yönde hızlanandı. Burada ne oluyordu? Burada arkadaşlar y eksenine, yani düşey eksene paralel olmaya çalışıyordu. Bak yine düşey eksene paralel olmaya çalışıyor. Ama burada ne oluyor? Bak burada giderek yatay eksene paralel olmaya çalışıyor. Bak aynı şekilde eksi yönde yavaşlarken de yatay eksene paralel olmaya çalışıyor. Yani yataya paralel olmaya çalışıyorsa, yani x eksenine paralel olmaya çalışıyorsa yavaşlayan, y eksenine paralel olmaya çalışıyorsa, yani şu şekilde dikleşmeye çalışıyorsa bu hızlanan hareket oluyordu. Biz buna arkadaşlar genç K, buna da yaşlı K diyoruz. Çünkü bunun kolları yukarıya doğru dikleşiyor. Genç bu. Burada ise kamburlaşıyor. Kamburlaştığı için buna yaşlı K diyoruz. Yaşlı K yavaşlayan, genç K hızlanan harekettir. Okulda belki hocalarınız size bu şekilde anlatmış olabilir. Aradaki farkı anladık değil mi arkadaşlar? Peki aynı hızlanan harekette olduğu gibi yavaşlayan harekete ait bizim denklemlerimiz var. Mesela son hızı nasıl bulacağız? İlk hız eksi AT yapacağız. Dikkat edin, hızlanan harekette burası artıydı. Yavaşlayan harekette burası eksi oluyor. Son hızı bulmak için V0 dediğimiz ilk hız demekti. İlk hız eksi A çarpı T. A ivme demek, T zaten zaman. Dolayısıyla buradan son hızı bulabiliyoruz. Yer değiştirmeyi ya da aldığı yolu bulmak için de x eşittir V0 çarpı T eksi 1 bölü 2 AT kare. Hatırlayın, hızlanan harekette burası artıydı. Yavaşlayan harekette ise burası eksi. X burada gidilen mesafe, V0 ilk hız çarpı T zaman eksi 1 bölü 2 çarpı ivme çarpı T kare, yani zamanın karesi. Bu birinci yol arkadaşlar. Hatırlarsanız hızlanan harekette size 3 tane yol vermiştim. X'i bulmak için gidilen mesafeyi. Birinci yol bu formülden gidin demiştim. İkinci yol X eşittir V ortalama çarpı T yapın demiştim. Bu da yine aynen geçerli arkadaşlar. X eşittir V ortalama çarpı T yaparak yine yavaşlayan harekette de X'i bulabilirsiniz. Hatta buradaki V ortalamaya ne demiştik? İlk hızla son hızın aritmetik ortalamasıydı. V ilk artı V son bölü 2. V ortalama dediğimiz şey. Ama tabii hep aynı yönde gidiyorsak. Bu ikinci yoldu. Üçüncü yolda da demiştim ki size, üçüncü yol hız zaman grafiği çiz. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan bize neyi veriyordu? Yer değiştirmeyi veriyordu. Dolayısıyla ben hız zaman grafiği çizip altında kalan alanı bulursam yine delta x'i, gidilen mesafeyi hesaplamış olurum. Yani bu üç yol hızlanan hareketteki 3 yolla aynı arkadaşlar. İster hızlanan olsun, ister yavaşlayan hareket olsun. Bu üç yöntemden herhangi birini kullanırsanız Gidilen mesafeyi hesaplayabilirsiniz. Peki gelelim örnek 1'e. Arkadaşlar bu soru okul sınavınızda %100 olarak geleceğini düşünüyorum. Çünkü grafiği yorumlama sorusu. Elimizde konum zaman grafiği var. Her bir aralıkta hareketi yorumlayınız. Mesela bak birinci aralıkta parabolik bir artış var. Ve bu artışın kolları y eksenine doğru. Bak aslında şurası görüyor musun? Yani artı yönde hızlanıyor. Bak birinci bölgede yukarıya doğru gittiğim için artı yönde düzgün hızlanan hareket. Bitti. Peki hocam şurası nedir? Bak burada konum düzgün artmış. Yine yukarı gidiyorum. Bak ikinci bölgede de yine yukarı gidiyorum. O yüzden artı yönde ama düzgün bir şekilde gidiyorum. Düzgün bir şekilde gidiyorsam bunun adı sabit hızlı hareketti. Hatırlayın sabit hızlı harekette böyle giderse artı yönde sabit hızlı, böyle giderse eksi yönde sabit hızlı demiştik konum zaman grafiğinde. Dolayısıyla bak bu şu an sorudaki ikinci bölge şuna uyuyor. Artı yönde sabit hızlı. Peki geliyorum üçüncü bölgeye. Üçüncü bölgede bak yine parabolik bir şey var. Parabolik bir şey varsa ya hızlanandır ya yavaşlayandır. Peki hızlanan mı yavaşlayan mı? Bu hangisine benziyor? Bak bu şu grafiğe benziyor. Bak aynısı, görüyor musun? Artı yönde yavaşlayan. Dolayısıyla bak bu da yani şu ikisi aynı. Görebiliyor muyuz arkadaşlar? Şöyle yapayım. Bak şurasıyla şurası aynı. Yani şu anda ben artı yönde yavaşlıyorum. Çünkü aslında ne yapıyorum böyle? X eksenine paralel olmaya çalışıyorum. O yüzden de burada yavaşlıyoruz. Ve yine yukarıya doğru gittiğim için artı yönde yavaşlayan hareket. Bak bunu da yaptık, yakaladık. Geliyorum dördüncü bölgeye. Dördüncü bölgede sabit kalmış grafik. Sakın gidip hocam sabit hızlı demeyin. Asrın saftirikliğini yaparsınız. Burada hız yazmıyor. Bak ne demiştik biz? Önce grafiğin adına bak. Tamam sabit kalmış ama sabit kalan şey ne? Hız değil ki. Konum. Peki senin konumun neden sabit kalır? Hocam durduğum için sabit kalır. Demek ki araç burada sağa çekmiş, dinleniyor. Yani dördüncü bölgede aracımız duruyor. Bak bunu da çizdik. Bak bunu da yorumladık. Beşinci bölge. Bak beşinci bölgede şurası. Bu sefer bak yön değiştirdi. Aşağıya gidiyor. Bak eksi yönde gidiyor. Hatta artık hep eksi yönde gidiyor. Çünkü aşağıya gidiyor. Bu hangi grafiğe benziyor? Bak bu sanki şu grafiğe benziyor. Görüyor musun? Bak hızlanan harekete benziyor. Bak şu kısım. Eksi yönde hızlanıyor. Eksi yönde hızlanan şuydu ya. Bak bu da aynısı, görüyor musun? Bununla bu aynı. Eksi yönde hızlanıyor. Eksi yönde hızlanan hareket. Bunu da yakaladık. Peki geliyorum altıncıya. Altıncısı da bak yine eksi yönde gidiyor. Ve bu altıncısı da konum düzgün, bak parabolik değil düzgün. Yani şu eksi yönde sabit hızlı bak. Şu.
Dolayısıyla bu da eksi yönde sabit hızlı. Ve son olarak 7. bölgede bak şöyle enteresan bir şey yapmış. Zaten aşağıya doğru gittiği için eksi yönde gidiyor. Peki bu hangisine benziyor? Bak şuna benziyor. Görüyor musun? Bak şurası. Şu kısım. Eksi yönde yavaşlayan, bak burasıyla burası birbirinin aynısı. Yani eksi yönde yavaşlayan hareket yapıyor. Dolayısıyla hepsini yorumlamış olduk arkadaşlar. Okul sınavınızda buna benzer bir soru kesinlikle gelir. Peki B şıkkında hangi aralıklarda hız vektörü ile ivme vektörü zıt yönlüdür? Arkadaşlar ne zaman zıt yönlü oluyordu? Yavaşlayan harekette. Yani bana aslında hangi bölgelerde yavaşlamıştır diyor. Hangi bölgelerde yavaşladı? Bak 7'de yavaşladı. Sonra 3'te yavaşladı. Başka da yok. O zaman cevabımız 3 ve 7 oldu. C şıkkında da hangi zaman aralıklarında hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüdür dedi bak. Aynı olması için hızlanması gerekir. Hızlanan harekette hız vektörü ile ivme vektörü aynı yönlüydü. Peki nerede hızlanıyor? Bak hızlanan hareket 5 numarada var. Başka bak 1 numarada var. Hızlanıyor. Başka da yok. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 5 olarak tarihin tozlu sayfalarına gömülür. Umarım anlatabilmişimdir. İkinci soru. Yatay bir yolda 80 metre bölü saniye hızla hareket eden aracın şoförü kendisinden 400 metre uzakta bulunan kırmızı ışığı gördüğü anda frene basarak yavaşlamaya başlıyor. Bakın hızı 80 iken frene basıyor, yavaşlıyor. 400 metre var lambalara. Araç kırmızı ışık hizasında durduğuna göre yavaşlama ivmesinin büyüklüğünü bulunuz. Şimdi bak x'i biliyorum. X 400. İlk hızı 80 vermiş. Ben buradan bana ivmeyi soruyor. İvmenin büyüklüğünü. Buradan direkt bulabiliriz arkadaşlar. Mesela birinci yol x'li formülden gidin. X eşittir V0 çarpı t eksi yavaşladığı için eksi 1 bölü 2 AT kare. Zaten bana A'yı soruyor. Ama ortada bir sıkıntı var. T'yi bilmiyoruz. Zamanı bilmiyoruz. Yani birinci yoldan gitmek istiyorum. Ama birinci yoldan gidersem T'yi bilmiyorum. Yani iki tane bilinmeyen var. Hem ivme var hem T var. Yani birinci yoldan çözebilirim gibi düşündüm ama aslında çözemiyorum. Çünkü V0 tamam. V0 80, XT 400, bunları biliyorum. Ama T kaç? Hem T'yi bilmiyorum hem A'yı bilmiyorum. O yüzden soruyu buradan çözemem. Bak birinci yol beni yarı yolda bıraktı. Peki ikinci yoldan gitsek. İkinci yol hocam x eşittir V ortalama çarpı T yapmıştık. Tamam buradan gidelim. X 400 Hocam ortalama hız ilk hızla son hızın aritmetik ortalamasıydı. İlk hız 80, son hız kaç? Bak burada duruyor ya. Durduğuna göre son hız 0 değil mi? İlk hızım 80, son hızım 0 bölü 2. Bakın ortalama hızı bulurken ilk hızla son hızı toplayıp 2'ye bölüyorduk. Biz de öyle yaptık. Çarpı t. Aa bak buradan t'yi bulabilirim. T buradan ne geldi? 80 bölü 2 40 çarpı t. 400'ü 40'a böl. A, T 10 saniye geldi. Hatta ben bunu bulduktan sonra gidip burada birinci denklemde yerine de yazabilirim. Mesela birinci yolda t yerine 10 yazarım. A'yı bulabilirim. Hadi yapalım. Bak az önce birinci yol yarı yolda bırakmıştı ya. X yerine 400 yazdım. V0 çarpı T. V0 80 çarpı T. T kaçtı? 10. Az önce bulduk. 80 çarpı 10. Eksi 1 bölü 2 çarpı ivmeyi bilmiyorum. Çarpı T kare. T kaçtı? 10. 10'un karesi. Aha da bitti. 80 çarpı 10 800. 800'ü diğer tarafa attım. Bak 80, 800 yaptı. 400'den 800 çıkarsa eksi 400 yapar sol taraf. Burada da 10'un karesi 100. 100 bölü 2 50. Eksi 50 A geldi. Bak 10'un karesi 100. 100 bölü 2 50. Şurada da bir eksi var ya. Eksi 50A eksi 400'e eşit. Eksiler zaten birbirini götürdü. 400'ü 50'ye bölersek 8 yapar. İşte ivmenin büyüklüğü 8'miş arkadaşlar. Bakın direkt birinci yoldan gittiğinizde çözemiyorsunuz. Çünkü T'yi de A'yı da bilmiyorsunuz. Ama T'yi x eşittir V ortalama çarpı T'den bulduğunuzda buradan T'yi 10 bulup birinci denklemde yerine yazdığınızda buradan ivmeyi bulabilirsiniz. Hatta hiç birinci yola girmeye de bilirsiniz. Az önce T'yi burada 10 bulduk ya. Hemen ivmenin formülünü yaz. İvme nasıl bulunuyordu? Son hız eksi ilk hız bölü zamandan bulunmuyor muydu? İvmenin formülü buydu. Son hız eksi ilk hız bölü zaman. İvmeyi bilmiyorum. Son hız 0, ilk hız 80. Son hızım 0 çünkü duruyor ya. Zaman 10. Eksi 80'i 10'a böl, eksi 8 geldi. Hocam az önce artı 8 bulduk burada. Burada niye eksi 8 bulduk? Hangisi doğru? Arkadaşlar doğru olan eksi 8. Ama büyüklük dediği için biz bunu artı 8 alabiliriz. Büyüklük dediği için. Çünkü büyüklük negatif olamaz. Dolayısıyla bak burada eksi 8 doğru cevaptır ama büyüklük dediği için artı 8. Peki hocam neden eksi çıktı? Çünkü artı yönde yavaşlıyor. Bak hız artı 80'den 0'a geliyor. Artı 80'den 0'a artı yönde yavaşlıyor. Yavaşlayan harekette hızla ivme zıt yönlüydü. O yüzden burada da ne olmuş olacak arkadaşlar? Artı yönde yavaşlayacağı için ivme negatif gelecek. Biz de ivmeyi negatif bulmuş olduk. Peki hocam üçüncü yoldan da çözelim. Üçüncü yolumuz vardı bizim. Üçüncü yolda ne yapıyorduk? Hız zaman grafiği çiziyorduk. Hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. Hemen bir tane hız zaman grafiği çizin. VT grafiği. İlk hız kaç? 80. Ne yaptı? Yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı.
T süre sonra durdu değil mi? Durduğu için hız 0. İşte buranın alanı yer değiştirmeyi veriyordu. Alan eşittir delta x. Yer değiştirme. İşte buranın sonucu da kaç olacak? 400 olacak değil mi? Çünkü 400 metre gidiyor. Ben buranın alanını 400'e eşitlersem burası bir üçgen. Üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2. 80 çarpı t bölü 2. İşte buranın sonucu 400'e eşit. 400 ile 80'i sadeleştirdim. 5 kaldı. 2 kere 5 içler dışlar çarpımı. A bak T'yi 10 saniye buldum. 10 saniyede bu araba duruyormuş. Bunu bulduktan sonra yine az önce yaptığımız gibi ivme eşittir V son eksi V ilk bölü delta T. Bak sakın karıştırmayın. Ortalama hızı bulurken V ilk artı V son bölü 2 yapıyoruz. Ortalama hızı bulurken. Ama ivmeyi bulurken ivme hız değişimi bölü zamandı. V son eksi V ilk bölü delta T. Az öncekinin aynısı arkadaşlar. Son hız 0, ilk hız 80, zaman 10, 0 eksi 80 eksi 80, eksi 80'i 10'a böl eksi 8. Büyüklük dediği için cevap artı 8. Dolayısıyla 3. yolla da bakın soru gayet güzel çözülebiliyormuş. Peki iki tane daha sorumuz var arkadaşlar. Aslında ikisini de çözmek istiyorum ama dördüncü soruyu sanırsam bir sonraki videoya bırakacağım. Soru çözüm videosuna, çünkü dördüncü soru biraz uzun. Üçüncü soruyu çözüp bu dersi noktalayalım. Bu sefer ivme zaman grafiği vermişiz. Grafiğe göre 1, 2, 3 aralıklarında cismin aldığı yollar sırasıyla x1, x2, x3 olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki. Sakın gidip şunu yapmayın. Hocam buranın alanı A çarpı T. Hocam burası 0. Hocam buranın da alanı 2T ile 3T aralığı 1T yapıyor. Hocam buranın alanı A çarpı T. Burası zaten 0. Hocam burası da A çarpı T. O zaman 3 eşittir 1'e büyüktür 2'den dediğiniz anda maalesef papazı bulursunuz. Burada tamam alan alacaksın ama alan aldığın zaman x'leri mi bulmuş olacaksın? Hayır. Senin x'leri bulman için alan aldığında grafiğin hız zaman grafiği olması lazım. Burası hız zaman grafiği değil ki. İvme zaman grafiği. Sen ivme zaman grafiğinde alan alırsan hızı değil, yer değiştirmeyi değil, hız değişimini bulursun. Delta V'yi. Yani bizim burada AT diye bulduğumuz AT 0 AT. Bunlar hızdaki değişimler. Yer değiştirmeler değil. Hocam şurası AT nasıl oldu anlayamadım diyenler için tekrar ediyorum. Bak şurası bir dikdörtgen ya. Dikdörtgenin bir kenarı A. Kısa kenarı bak 2T ile 3T arası 1T. Dolayısıyla A çarpı T kadar geldi. O zaman şöyle diyebilir miyim? AT'ye V desem V olsun. O zaman bu da nedir? V'dir değil mi? Yani bunlar hız değişimi ya. AT kadarlık değişime V dedim. AT kadarlık değişimi V kabul ettim. Peki ben hocam alınan yolları nasıl bulacağım? Hız zaman grafiği çizeceksin. Hız zaman grafiği çizip altında kalan alanı bulursan O zaman x'leri bulmuş olursun. Çünkü hız zaman grafiğinin altında kalan alan delta x'i veriyor. Dikkat et, grafik hız zaman grafiği olacak. Peki bu araç nereden harekete başlıyor? Duruştan. Durduğuna göre ilk hız ne? Kocaman bir sıfır. Yani ben grafiği sıfırdan başlatacağım. Bak grafiği sıfırdan başlattım. Sonra t kadarlık sürede hızlandım. Çünkü hız değişimim ne kadar? AT kadar. AT'ye ne demiştik? V demiştik. O zaman ben sıfırdım. V kadar hızlanırsam kaça gelirim? V'ye gelirim. Bak sıfırdan V'ye geldim. Sonra hız değişimi sıfır. Hız değişiminin sıfır olması demek ne demek? Sizin hızınızdaki değişim neden sıfır olur? Çünkü sen burada sabit hızlı gidiyorsun. Yani araç T 2T aralığında sabit hızlı gidiyor. Bak hemen sabit hızlı çizdim. Çünkü hız değişimi sıfır. Bak ivme sıfır. İvme sıfırsa demek ki sabit hızlı gidiyoruz. Bak ben de T2T aralığını sabit hızlı çizdim. Sonra ne olmuş? V kadar hızlanmışım. Bak hızdaki değişim 1V ya, 2T 3T aralığında. V kadar daha hızlandım. Peki benim şu anda hızım kaçtı? Benim hızım zaten V kadardı. Peki ben bir daha V kadar hızlanırsam kaça gelirim? Hocam 2V'ye gelirim. Bak. Demek ki benim 3T anında hızım 2V'ymiş. Hocam 2V nereden geldi? Bak V kadar hızlandım. Sonra 1V daha hızlandım. O zaman benim son hızım 2V olur. O yüzden buraya 2V'yi yazdık. İşte bana soruda demiş ki buranın alanı x1. Buranın alanı x2. Çünkü x'leri soruyor. Alan x'i veriyordu hız zaman grafiğinde. Buranın alanı da x3. Ve bana sıralama soruyor. Sıralama sorduğu için hesap yapmaya gerek var mı? Bence yok. X3'ün zaten en büyük olduğunu görebiliyoruz. Çünkü burası yamuk. Burası dikdörtgen x2. Bak burası da üçgen. Yani yamuğun alanı en büyük. X3 en büyük. Şuradaki üçgenin alanı da en küçük. İşte cevabımız x3 büyük, x2 büyük, x1. Buna dikkat edin. Elimizdeki ivme zaman grafiğini ne yaptık? Alanını alarak hızdaki değişimleri bulduk. Hocam hız değişimlerini neden bulduk? Hız zaman grafiğini çizmek için. Hocam hız zaman grafiğini niye çiziyoruz? Yer değiştirmeleri, x'leri bulabilmek için. Çünkü hız zaman grafiğinin altında kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. İşte bunlar soruda sorulan x'ler arkadaşlar. X1 en küçük, x3 en büyük gelmiş oldu. Umarım anlatabilmişimdir. Yandaki soruyu arkadaşlar bir sonraki videoya saklayacağım. Takıldığınız yerleri yorumlara belirtin. Abone olup beğenip yorum yaparsanız, destek olursanız beni mutlu edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.